Değerli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Bizler Hakkari merkezdeyiz. Bugün hava kar yağışlı, bize güne başlamış bulunuyoruz. Araç oto aksesuar sektöründe faaliyet gösteren sektörün öncü isimlerinden birisi olan Adil Bey ile röportajıma başlıyorum efendim. Adil Bey, öncelik olarak nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz Hakkari'ye.
Hoş bulduk. Sizleri gördük, daha iyi olduk efendim.
Çok teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz? Biraz kendimizden bahsetsek, tanışsak.
Tabii ki ismim Adil, 43 yaşındayım. Uzun yıllardır oto aksesuar ve bilimum otoya taşıt yedekleri konusunda faaliyet göstermekteyiz. Amacımız müşterimize kaliteyi, uygun fiyatı sunmak ve bu ilkelerle yıllardır yolumuza devam ediyoruz. Çok şükür Rabbime bizleri utandırmadı bugüne kadar. Müşterimiz bizden memnun. Biz işimizi yapmaya gayret ediyoruz, devam ediyoruz. En iyisini sunmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi oto aksesuar ve bilimum taşıt yedekleri adına güncel trend ürünleri takip ederek müşterimize sunum yapmaktayız. Bu şekil faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Aktarmış olduğunuz bilgiler için öncelikle çok teşekkür ederiz sizlere. Akabinde arkada eşiniz de bizi şu anda izliyor zaten. Aynı zamanda evlisiniz. Kaç çocuğunuz var bu arada? Onu da sormak isterim.
Çocuğum var, ellerinizden öper, bir kız bir oğlan.
Allah bağışlasın efendim. Şimdi kaç seneden beri bu sektörün içerisindeyiz.
Teşekkür ederim.
Bundan biraz bahsedelim ve sonrasında ürün yelpazelerimiz neler? Çünkü şu anda gözümüzün gördüğü araca dair, yani aksesuara dair o kadar çok çeşidimiz var ki en çok talep gören, en çok gidenlerden biraz bahsedeyim. Çünkü aksi takdirde say say bitmez.
Kesinlikle öyle. Dediğim gibi yani biz genelde marka ve kaliteyi müşterimize sunmanın gayreti içerisindeyiz. Dolayısıyla dediğim gibi güncel ve trend ürünler, kalite konusunda kendini ispatlamış ürünlerle müşterilerimize sunum yapmaktayız. Doğrusunu isterseniz yaklaşık 17 yıldır farklı isim adı altında oto aksesuara başladık. Daha sonrasında ASM Grup adı altında bir ortaklığa giderek mağazamızı genişlettik, büyüttük. Hedefimiz hem Hakkari ve ilçelerine hem de tüm Türkiye'ye hizmet etmek. Bu orada faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Şimdi çok kısa ürün yelpazelerimizden örnek vermemizi isteyeceğim. Dediğim gibi aslında seçeneklerimiz çok fazla ama az önce de sorduğum gibi en çok talep gören, en çok ihtiyaç duyulan ürünlerimizi biraz da söylesek.
Evet.
Çünkü izleyicilerimiz mutlaka sizinle işbirliği içerisine gireceği için neler bulabilirler geldiklerinde buraya aslında biraz da bilgilenmiş olurlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki mutlaka.
Hem de işletmemizi daha açıkken konuşmuş oluruz.
Evet. Öncelikle dediğim gibi oto aksesuar sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Bunun yanında oto bakım ürünleri, bilimum oto yedek parçaları konusunda çalışmalarımız var. Oto silecek, oto kılıf, oto paspas, oto bakım ürünleri, oto kimyasalları, oto filtre grubu, yani aklınıza gelebilecek otoya dair her şeyi bulabileceğiniz bir adresiz aslında. Elimizden geldiği kadar otoya hitap eden bütün ürünleri Güncel olarak takip ederek müşterimize sunuyoruz.
Peki Adil Bey, işletmemiz saat kaç aralığından kaç aralığına kadar faaliyette?
Hafta işleri saat sabah 8'de faaliyetimize başlıyoruz. Akşam 19'da kapanış yapıyoruz. Hafta sonları saat 9'da işletmemizi açıyoruz. Pazar günleri bu saat biraz daha ileriye gidebiliyoruz. Saat 10'da yine akşamları saat 19'da kapatıyoruz işletmemizi.
Peki Adil Bey, bu güzel ürünlerimizi de aynı zamanda internette de satışa sunuyor muyuz? Sunuyorsak eğer hangi platformlarda sunuyoruz? Bunları da aslında söylersek sizlere internetten de sosyal medya tarafından da sizleri kolay bir şekilde Türkiye'nin birçok ilinden ve yurt dışından da olabilir hatta sipariş verebilsinler.
Gayet tabii. Öncelikle sosyal medya mecraları tarafından reklamlarımızı sunuyoruz. Dolayısıyla dileyen bütün müşterilerimize kargo seçeneğiyle tüm Türkiye'de ürün yollayabiliyoruz. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Peki hangi platformda? Yani Instagram'dan mı sizlere ulaşabilirler yoksa web sitemiz var mı? Web sitemizde ürünlerimizi görebilirler mi? Yoksa Facebook'ta görsellerimiz var mı? Oradan görebilirler mi? Aslında sosyal medya kısmında kullanıcı adımız varsa onu da dile getirelim ki size kolay ulaşabilsinler, bulabilsinler sizleri, takip edebilsinler daha doğrusu.
Tabii ki. Tabii ki dolayısıyla Google'dan herhangi bir arama motoruna ASM Oto Aksesuar ve Taşıt Yedekleri Hakkari yazdıklarında dolayısıyla çok kolaylıkla bizlere ulaşabilirler. Ayrıca Instagram sayfamızdan ASM Oto Aksesuar ve Taşıt Yedeklerine yine ulaşabilirler. Facebook sayfamız var. Aynı şekilde ASM Oto Aksesuar ve Taşıt Yedekleri Hakkari bölümüne yazdıkları zaman bize rahatlıkla ulaşabilir müşterilerimiz.
Adil Bey, röportajımız çok keyifli gidiyor. Aktarmış olduğunuz bilgiler için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş artık röportajımın sonuna geleceğim ama önem arz eden birkaç soru daha soracağım. Sonrasında vedalaşacağız sizlerle. Adil Bey, geleceğe dair hedeflerimiz arasında başka bir sektöre atılmak var mı? Yoksa bu sektörde faaliyetlerimi sürdüreceğim, gerekirse başka şehirlerde de işletmemi açabilirim hedeflerimiz var mı?
Mutlaka hedefsiz zaten bir işe başlamak mantıksız gelir bana. İlk böyle başlamadık. Mutlaka hedef gözeterek büyüdük, mağazamızı genişlettik, büyüttük, grup kurduk açıkçası. Dolayısıyla tabii ki hedefimiz sürekli yeniyi ileriye taşımak. Mutlaka biz her günümüzün bir önceki günden farklı olmasını temenni ederek işimize başlarız ve hedefimiz sürekli ileriye ve iyiye gitmektir.
Şimdi size şu soruyu soracaktım ama sormak istemiyorum. Zaten aslında burada kalitemizden çok değindik ve bahsettik. Diyecektim ki neden sizin sektörünüzde sizi tercih etsinler, rakip firmalarınızda değildi diyecektim. Aslında cevabını biliyoruz.
Evet.
Çünkü sohbetimizden beri kalitemizden çok bahsettik. Ürün yelpazemizden, gruplarımızdan çok bahsettik ama hadi bir kısa alalım yine de niçin sizi tercih etsinler?
Çünkü biz hem marka üzeri çalışıyoruz. Yani dolayısıyla insanların memnun kalabileceği ve müşterinin gerçekten şikayet etmeyeceği ürünleri Özellikle Ar-Ge çalışmasını yapıp satışını yapmaktayız. Dolayısıyla dediğim gibi yani marka üzeri çalıştığımız için zannedersem bunu da müşterimize sunabiliyoruz ki faaliyetlerimiz bu kadar yıldır devam ediyor ve hedefimiz daha da ileriye taşımak, daha genişlemek, daha da büyütmek.
İnşallah bol kazançlarınız olur. Diliyorum ki yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Adil Bey, son olarak şu anda bizleri izleyen çok kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz sizinle vedalaşmadan önce?
Eyvallah. Özellikle oto aksesuar ve bilimum sarf malzemeleri konusunda gerçekten güvenle bize başvurabileceğiniz ilk işletmeyi tanıtmak istedim size. Dolayısıyla bizi zaten bilen biliyor, bilmeyen de buradan takip edebilir. Güvenle alışveriş yapabilirler. Fiyatlarımız oldukça Türkiye'nin şartlarına rağmen uygundur. Bunu zaten müşteri sipariş geçtiğinde, karşılaştırma yaptığında mutlaka anlayacaktır. Hedefimiz her zaman en iyiyi sunmak ve en iyi uygun fiyatlara sunabilmek müşterimize.
Değerli izleyicilerimiz, Adil Bey'e ulaşmak isterseniz iletişim bilgilerini zaten sizlere aktarmış olacağız. Tüm araç süsleri dahilinde, araç aksesuarları dahilinde bulabileceğiniz çok fazla alternatif var. Şu anda bizler görüyoruz ama bir yandan da çekimlerimizi gerçekleştirince sizler de görebileceksiniz. O yüzden Adil Bey'e ulaşmayı unutmayın. Telefon numaramızdan ya da internetten de çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kaliteli bir hizmeti almak istiyorsanız Adil Bey'in yerine bekleriz herkesi. Siz değerli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi gezmeye devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.